Nereye gidiyoruz abi? Sürsen söyleyeceğim.
Bugün kimi gömüyoruz?
İhaneti.
Yetimler, komiserim suç örgütü. 6 kişiden oluşuyorlar.
Madem merkezi biliyoruz, niye yakalayamıyoruz?
Toplanan bütün paranın %10'u yetimlerin.
Eğer Yakup Baba'ya bir şey olur da o sofranın başına oturursa asıl o zaman yandık.
Siz bu aradığınız kadının İstanbul'da olduğunu emin misiniz Eşref Bey?
Burada, bu şehirde bir yerlerde.
Eşref Rüya, yakında Kanal D'de.